Tam takamamıştım ustası. Bıraktın öyle, tamam mı? Bir takacaktık, bazı parçalar eksikti onun. Bazı parçalar derken bir şeyler yapacaktı ona.
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
Yaptık işte onu. Yaptık oraya.
Leader.
10 numara oldu.
Set a drop point for your squad, soldier.
Çok kötü görünüyordu orası. Bayağı güzel şeyler yaptık ya. Saray öyle keyifli oluyor o tarz işler ya.
Sağ saray.
Aa, kırmızı sandık.
X-ray marked.
Goddamn beautiful. Stuck that landing. Supply box UAV is on the way.
Taking effect. Check your bloody fire.
Target down.
That was dodgy.
Marking the rest of them.
Ha, bunu al.
Hayatını kurtardı Mehmet abi.
Ha, baksana ne güzel buraya. <laughs> Murat.
Alt katımda, alt katımda Mehmet abi.
Hostile Guardian is active.
Burada da biri var.
Ananı sikeyim ben
Biri de havadan geldi.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down.
Adam silahını çekti, silahlarını al.
Alt kat, alt kat, alt kat, alt kat.
Hostile Mosquito is online.
Adam silahını çekti, silahlarını al.
Kim silahını çekti?
Orada bak silahlar var.
Renet de var ama. Öbürünü aldım.
Yönetim yönetim.
Friendly mortar strike inbound.
Senin yanında adam var. Nasıl çaldı abi?
Bir daha gelecek.
Buranın üst katı var mı?
Var da altta sanki.
Enemies dropping into the AO.
Daha var. Bir daha var.
Bloody check your fire.
Normal. Şu bounty'yi alalım artık Mehmet abi. Bulamayarım yerini, deli olacağım.
Bounty contract.
Ananı sikeyim.
Taking fire over here.
Şuna sık. Şuraya sık.
Nereye lan?
Çatıdan sniper atayım.
Ay amına koyayım, ben de vuracak.
Nasıl avradını ya.
Bounty targets are up. Get after them. Stand by for redeployment.
Burası self var, gelince alırsın.
Hostiles deploy the Mosquito. Hostile Mosquito is online.
Ne oldu o ipneler? Neler nereye gitti onlar?
Ha, burada var.
Ha bu striker güzel vuruyor ya.
İki iş.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Bura neresi? Çatıya mı değilsin?
Anan öl be, öl be. Vur onu. Öbürü nasıl duruyor? Öbürü de kaç. Öbürü nasıl sağla.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Ha, onu da vurdun değil mi? Beleşçi seni.
Wipe olmadı. O başka kişiydi benim vurduğum.
Beleş. Şurada bir işte iki kişi daha var.
Hostiles deploy the Mosquito.
Gördüm.
Gelecek olaysı.
Mortar strike is inbound.
Copy.
Keşke Semtex'im olsaydı.
Mortar strike inbound now.
Dalayla, dalayla.
Biri down.
All right, your squad's in the safe zone. Kill confirmed.
Öbürü çok uzakta.
We located the rest of them.
Ulan herkesin de Renettisi var la.
Hani nerflenmişti.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Ben anlamadım. Nerflendi ondan mı oynuyor? Adam var.
Setting charge.
Vur onu vur. Vurdu ben.
Nerede ki buraya hani?
İki sol binada.
Benim binanın çatısı da var herhalde.
Your squad is down.
Ha yeni indi.
Stay alive to bring them back.
Oo, oo, adam güzel var ya. Oo.
Loadout drop headed your way. Squad mates redeploying. Well done. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Koru beni oradan bir silahlarımı alayım. Vur vur vur. Ne vur vur vur.
Taking effective fire. Yeah. Not today.
No, not today. Benim adam öyle değil, duyuyor musun? Vuramadı ya beni.
Bir daha var.
Ses var aynen. Bir rahat vermediler ha Mehmet abi.
Self var. Sende de var gerçi.
Benim var.
Tamam ne yapıyoruz şimdi?
Ne bileyim.
Ha ayak sesi. Sen miydin acaba?
Üst katta benim.
Yo solda. Solda gibi sanki.
Planting charge.
Çatıda mı lan? Aha çatıda, gel gel buraya atladı.
Taking fire.
Kill confirmed.
Bu da wipe.
Var.
Kaç tane takım wipe ettik abi?
We located the rest of them.
Ne bileyim saymadım ama.
Gene mi var?
Ha burada ya.
O avantajı ne? Aha! Sniper adayı olar mı adayı?
Ne o yeşil işaretlediğim yer var ya.
Hostile Mosquito is online.
Tamam olar adayı da.
Evet solu sola gidelim ama buradan. Yukarı mı çıkalım?
You got gas moving in.
Onları indirmemiz lazım ya.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Burada Mehmet abi çok kötü öldüm.
Are in the safe zone.
Aklıma sıçayım ya.
We lost track of the bounty target.
İki kişi abi. Ölme.
Contract failed.
Geldim. Gelme sakın.
Resurging. Go get your revenge.
Direkt sana atlayacağım.
Koşuyor peşimde, koşuyor peşimde koşuyor ama.
Direkt sana atlayacağım.
Burada bir yerde hala. Ha karşımda da aşağı atladı. Ha geliyor.
Gelmez gelmez. E bu nasıl oluyor Mehmet abi? Zırhı yok, zırhı yok. İkisi de orada. Aman sikeyim sen. Ya. Cana bak amına koyayım ya. Cana bak ya. Biri down oldu. Orada orada orada.
Bıçakla bıçakla.
You're getting another chance.
Öldü mü? İkisi de mi?
Lan ne sandım?
Make it count.
Bıçak attım ona. Bıçak attım da anladım.
Loadout'a atlayarım. Ulan o Striker da çok iyiydi ya. Gelip alacağım. Aha sniper adayım Mehmet abi.
Self var. Gel.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Benim oğlum self var.
Geliyorum alacağım. İşaretle.
Tam yanında şükürüz.
Bounty targets marked. Kill them all.
Demin ki o Striker'ı mı alsam ya? Aşırı iyiydi ya. Ne oluyor la? Düştün mü? Bu ne?
Aha.
Bu ne abi? Burada adamlar var.
Friendly airstrike
Ya.
Orospu çocuğu niye bu sayesın?
in the AO.
Kaldırıyor arkadaşını kaldırıyor.
Böyle bir şey ben marketteydim.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Buradalar abi, içeride adamlar. Buna kodumun uşağı ya. Ne striker ya.
Onu vurdum lan.
Onu da çaldın Mehmet abi. Tebrik edelim seni.
Çok pis kilitlendim ama var ya benim hakkımdı. Vallahi yemin ediyorum hakkımdı. Onu benim kamera kaydım olsa da izlesen. Mükemmel kilitlendim ona. Hile gibi. Dürbün açtım onu daha izledim.
Dur şimdi ben nerede down oldum şimdi?
Gas is inbound.
Ha burada bir yerde vurdu beni orospu uşağı. Ha bu benim silah. PRM benim tamam. Bu. Perk benim değil. Perk'üm nerede?
Work work work. Ona gel drop alalım.
Perk'ümü mü çaldın abi?
All right, your squad's in the safe zone.
Gel drop al. Ben alacağım yoksa kaybolacak.
Bekle bekle alma. Burada sniper adayı amın oldu.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Friendly precision airstrike inbound.
Throwing stun.
Kill.
Don't shoot me, you bastard!
Marking the rest of that squad on your tac map.
Kimse yok başka.
Get hunting.
Arkadaşı nereye gitti bunun?
10 remaining.
Burada bir de.
Keep pushing.
Sesi geliyor sanki. Aa.
Taking effective fire!
Çal onu da çal amına koyayım.
Be advised, resurgence is no longer
Ya bileğimin akıllı.
Ya gitti ya.
active. This is for keeps.
Ha bunu al.
Armor box is down.
Aynı adama sıkıyoruz diye çalmak anlamına gelmiyor ha.
Ya gitti ya.
Çık yukarı, nereye gidiyorsun?
Al bunu açayım dur.
Gel yukarıdan. Ha. Aç aç aç, gel yukarı.
Bounty var orada, gördün mü? Alan dışında.
Friendly UAV providing recon.
Burası temiz görünüyor. Burada bir adam. Şunun içinde.
Moving here. Nah, cancel that.
Aha.
Tamam mı? Ha, ne oldu lan?
Yer değişti. Alt katta demek ya abi. Abi kapıyı kapatayım mı?
Ha burada.
Arkadaşı. Tamam orada var.
Burada bir de ha. Onu da vurdum.
All bounty targets are KIA. Well done.
Ha bunu al.
Gas is moving.
Ben de ondan araydım ha.
Arayan biliyorsun meblasında belasında.
Get to the safe zone.
Oradan UAV alalım.
Alalım. Self alsın. Self'i niye almadın o üstten?
Aldım markette.
Requesting recon flyover.
Friendly mortar strike on the way.
Niye kimse gözükmüyor UAV'de?
Self atma yere ya. Fazla dur, neyse dursun elimde ya.
Ben de parayla alalım. Senin yapacağın işi.
Var para vereyim sana.
UAV'de niye kimse gözükmüyor Mehmet abi?
Herkes ghost mu?
Friendly airstrike in the AO.
O kadar da olmaz amına koyayım.
UAV is bingo fuel. RTB at the time.
Hele bir loda attım oraya.
Hasettin.
You got a loadout drop inbound.
Aa burada adam var herhalde.
Giriş katta.
İçeride.
Giriş katta. Bu tarafta. Daha da altta lan. Nasıl daha da altta?
Nereden biliyorsun daha da altı olduğunu?
Ha buradan. Görüyor musun bu videoyu? Burada olması lazım.
UAV bende de açık, ben göremiyorum. Niye? Gördüm, buradalar.
Çünkü haritada.
Semtex out!
Got gas moving in.
Benden kaçıyor sana giriyor adamlar ya.
Remain.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Finish the job. Safe zone's a ways out.
Burada asıl olay benim iki kişiyi
You need to get moving.
He he he.
down etmiş olmam ha.
Asıl olay benden kaçıp zırhlar kırık olma halde senin önüne düşmeleri.
<laughs> İki kişi kaldı. İki kişi kaldı.
Bounty targets identified.
Kusura konuşma. Az bekle,
Weapons free.
Anlıyorum. Kırıyorum zırhlarını.
avantajdayız. Dur da avantajdayız.
Adam burada.
Hostile located.
Oo, o zaman daha da avantajdayız.
Stun grenade out!
Oo, plan çıkıyor ya.
Not dead yet.
Sakin yavaş dur. Nereye gidiyorsun?
Throwing Semtex!
Burada adam.
Arkadaşı içeride bir yerde abi.
All bounty targets destroyed.
Ammo box here.
Hell of a
Altta.
Gitme gitme gitme.
job.
Altta altta.
Beraber oynayalım.
Bu katta.
Amına koyayım ya.
Korktum lan amına koydum çocuğum.
All enemy squads
Mehmet abi bu ne, iki katın?
Aa.
eliminated. That's a job well done.
İki katın şeyini açın değil mi?
Çaldın ama ya. Lan demece bak, demece aldım, <laughs> demece var benim.
Ya ya.
Amına koyayım. Çalan kim?
<laughs> Ya git ya.
<laughs> Lan da çalana bak diyorsun ya.
Neyse sen git yat uyu, ben de abi klavye sesini çözeyim ya.
Mission complete, but I'm tracking more threats en route. Prioritize extraction.
Aldım dondurma. Yılın ilk dondurmasını yemeye başladım ben.
Ne?
Hı hı.
Çok pahalı abi ya.
Algida klasik aldım.
Çok pahalandı ya.
Vallahi billahi ya. Algida klasik aldım.
Oo, komando değil mi?